Dizinin yeni bölümünde yaşanan olaylardan sonra Zeynep en son Bülent'i durdurmak için elinden geleni yaptı. Fakat Halil en son çakmağı Zeynep'in elinde gördükten sonra Zeynep'in Bülent'le işbirliği yaptığını sanacak ve onu yazlığına götürüp bütün her şeyi açıklayana kadar onu esir tutacak. Tülay Hanım ise en son Songül'ün kendi yanına gelip artık hizmetçisi olduğunu söyledikten sonra Tülay Hanım tekrar kalbi sıkışacak ve Merve Songül'ün bu yaptıklarını asla yanına bırakmayacak. Songül'ün tek amacı Tülay'ın bir an önce ölmesi ve bu ailenin her zaman eziyet çekmesi ve bu yolda ne gerekiyorsa yapacak. Fakat Gülhan teyzesini durdurmak istese de Songül'ü durdurmak o kadar kolay olmayacak. Çünkü Songül kendisine geçmişte yapılanların acısını çıkartana kadar onlara gerekenleri yapacak. Selma ise en son Zeynep'in Halil'e ihanet ettiğini duyduktan sonra bunu asla kabullenmeyecek. Hatta Halil Zeynep'i dinlemese de Selma Halil'i bir köşeye çekip Zeynep'in Bülent'i durdurmak için bu yola başvurduğunu anlatacak. Ve Halil de sonradan Bülent'i sıkıştırıp Zeynep'in kendisini koruduğunu öğrenecek ve Zeynep'e haksızlık yaptığını anlayıp yeni bölümlerde artık Zeynep'e karşı iyi davranmaya başlayacak. Ve bu ikili şimdilik gerçekler ortaya çıkmasa da ileriki bölümlerde Halil'in annesini Asu ve annesinin evden kovduğu ortaya çıkacak. Songül bu gerçekleri öğrense de Halil'den saklayacak. Fakat Gülhan yeni bölümlerde bütün gerçekleri ortaya çıkartıp Zeynep ve ailesinin günahsız olduğunu kardeşine gösterecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.